Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 3. Hafızanın dördüncü boyutla ilişkisi. Hafızamız merkezlerdeki rulolarda depolanır. İzlenimler merkezlerdeki rulolar üstüne düşerler. Bunlar çağrışımlar yoluyla dönmeye ayarlanmıştır. Bir şey bize hatırlatıldığında bir merkezin belirli bir parçasında bir rulonun dönmeye başladığı anlamına gelir bu. Bazen bir rulo dönmeye başlarken tekrar durur ve biz neredeyse hatırlar gibi oluruz. Bu garip ama sık rastlanan bir durumdur. Bazen bir rulo döner. Bu gerçekleştiğinde hatıra çok daha zengindir. Rulolar üç merkezde, diyelim ki entelektüel, duygusal ve içgüdüsel merkezde aynı anda dönmeye ayarlandığında ise hatırlayış bir gerçeklik niteliği kazanır. Ama koku geçmişi neredeyse şimdiki ana dönüştürebilir. Kokunun ince maddeleri kısa bir süre önce değindiğimiz dördüncü boyuta temas ederler. Şimdi diyelim ki benim Paris'e ilişkin hatıram merkezlerdeki rulolarda depolanır. Bu hatıram her merkezde farklıdır çünkü her merkez farklı türden bir hafızaya sahiptir. İçgüdüsel merkezde depolanan izlenimler, diyelim ki yemek ve şarapları ya da rahat yatakları hatırlar. Duygusal merkezde depolanan izlenimler, diyelim ki günün ilk ışıklarındaki güzelliğini hatırlar. Hareket merkezinde depolanan izlenimler, diyelim ki Paris sokaklarını arşınlamak için sergilenen atletik becerileri hatırlar. Entelektüel merkezde depolanan izlenimler, diyelim ki nehir boyundaki kitap sergilerini veya Notre Dame hakkındaki düşünceleri hatırlar. Farklı merkezlerdeki rulolarda depolanan bunlar gibi daha milyonlarca izlenim benim Paris'e ilişkin hatıramı oluşturur. Bazen tesadüfi bir çağrışım bir Paris rulosunu harekete geçirir ve Paris'in bir parçası bir anlığına şuurda belirir ve belki de başka bir rulo biraz döner ve Paris'in bir başka parçasını belli belirsiz duyumsarım. Ruloların bu mekanizması beyindedir. Beyin bir kutuya kapatılmış bir makinedir. Kutuyu ve içindeki makineyi yeterince bilseydik ve kutuya ve içindeki makineye sahip olduğumuz ama kullanmadığımız çok daha hassas duyularla bakabilseydik, bu ruloların döndüğünü görebilirdik. Başka biri kendi makinesini benim makineme nasıl bağlayabileceğini bilseydi, benim aracılığımla Paris'i bilebilir ve benim gördüklerimi görebilirdi. Benim beynime bir şekilde başka bir kişinin beynine farklı bir şekilde giren bir fikri gözlemleyebilmesi de mümkün olurdu ve böylece neden hiçbir şey hakkında anlaşamadığımızı ve neden her zaman farklı biçimlerde hatırlayıp sürekli olarak tartıştığımızı anlayabilirdi.
Beyin çok yüksek depolama kapasitesine sahip ve farklı parçalarını birbirine bağlayan milyonlarca kablodan oluşan küçük bir makinedir. Herkes de hemen hemen aynıdır ama kullanılan bağlantılar insandan insana göre değişir. Başka bir kişiyi yargıladığınızda aslında onun kendi kullandığınız bağlantılarla uyuşmayan bağlantılarını yargıladığınız muhakkaktır. Bu nedenle kişi kendi geçmişinin yalnızca merkezlerdeki rulolarda değil, şimdiki alışkanlıkla kullanılan bu milyonlarca kablo arasından yetiştirilme sırasında edinilmiş bağlantılarda, yani beyninde her zaman yürüdüğümüz yollarda yattığını fark eder. Demek ki geçmişimiz, olası milyonlarca farklı yol arasında bir biçimdir, bir olasılıktır, bir motiftir. Adeta uçsuz bucaksız bir kentin bir dizi sokağıdır. Şimdi bu öğretide bizim için zamanın olasılıklar içinden bir çizginin gerçekleşmesi olduğu ama her an her yönde dallanıp budaklanan çizgiler ve dolayısıyla sonsuz olasılık bulunduğunu ve sonsuzluğun ise bu olasılıkların hepsinin gerçekleşmesi olduğu söylendiğinde neyin kastedildiğini görürsünüz. İsa'nın Tanrı hakkındaki tanımlarından birini hatırlarsanız, Tanrı'yla her şey olasıdır. Tanrı zamanda değil, sonsuzluktadır. Zamanın dışındadır ve zamanla hiçbir bağlantısı yoktur. İşte bu yüzden bizim yukarımızda olan şeyi doğru anlayabilmek için zamanı düşüncelerimizden çıkarmalıyız. Kendimizin şu andakinden yüksek bir seviyesine erişmek için zamandan bütünüyle kurtulmalıyız. Zaman ve mekan kendimizin olası ve halihazırda mevcut daha yüksek bir seviyesine erişmemizi engeller. İnsan zaman ve mekanın dışında yeniden doğmalıdır. Çünkü zihni uyanırsa zamanın bulunmadığı ve her şeyin geçmişte değil, şimdi de var olduğu daha yüksek boyutlu bir dünyayı anlayabilir ve ona ulaşabilir. İşte bu nedenle bütün hayatımızın gözle görülmeyen dördüncü boyutta yattığını ve geçmişin canlı olduğunu fark ederek başlamalıyız. Geçmiş, geçmiş değildir, şimdidir ve bu nedenle de değiştirilebilir. Şimdi kendim üzerinde çalışarak geçmişimi değiştirebilirim. Kendinizi hatırlarsanız ve örneğin başkalarını yargılarken genellikle takip ettiğiniz tipik yolla özdeşleşmeye son verirseniz, hem geçmişi hem de geleceği şimdi değiştirebilirsiniz. Bu nedenle yeni bir tarzda düşünmeyi anlayabilmek adına varlığın tüm değişiminin başlangıcı bu olduğundan yeni bağlantılar kurarak yeni bilgiler edinmek için şimdi yaptıklarımız gerçekten önemlidir.
Geçip giden zamanı bir yanılsama gibi düşünürseniz, diğer birçok şeyin yanı sıra yeni bir tarzda düşünmeye başlarsınız. Bu yanılsamanın nedeni nedir? Nedenlerinden biri, daha önce söylenenlerden ayrı olarak üzerinde durduğumuz merkezlerdeki bu rulolardır. Bu rulolar döndüğünde olup bitmiş bir geçmiş algısı sunar ve dolayısıyla geçmişin artık var olmadığını, ölü ve geri döndürülemez olduğunu düşünürüz. Ve bundan hareketle kendimize ilişkin tamamen yanlış bir his ve daha bir sürü şey türetiriz. Rulolar gereklidir, aksi takdirde hiç hafızaya sahip olamayız. Ama hafıza yeni bir anlam, yeni bir ilham değildir. Kandaki karbondioksit belirli bir yoğunluğa ulaşınca zaman zaman deneyimlenen dördüncü boyuttaki şuurla aynı değildir. O zaman zamanın dördüncü boyutuna doğrudan erişmek mümkün olabilir. Belirli bir biçimde soluk alıp vermek bununla sonuçlanabilir. O zaman bu, Paris'i hatırlamak yerine Paris'e gitmek gibidir. Paris geçmişte değil, şimdidedir. Bir kişinin beyninin dosdoğru içini görebilseydiniz, örneğin bir hastalığın geldiğini görebilirdiniz. Beyin bir ip boyuna ya da bir ip boyunca kayan bir çan gibi zamana dizilir. Zamandan, zamanın olası çizgilerinin birinden geçmekte olan bir makinedir ve bu rulolarda belli belirsiz bir kalıntısı kalır. Bu hatıradır. Hafıza belli belirsizdir. Çok az hatırlarız, yanlış hatırlarız ya da neredeyse her şeyi unuturuz. Ama hafızadan ayrı olarak dördüncü boyutun kendisinde bütün hayatımız, her düşünce, his, duyum, hareket, algılama ve eylem ayrıntısıyla olduğu gibi durmaktadır. Ölüm sırasında bütün hayat, hayatın bütünlüğü belirli bir tür besin oluşturur ve niteliğine göre yaratılış ölçeğinde ya yeryüzünün aşağısında olan ay tarafından ya da daha yüksek bir seviye olan güneş tarafından emilir. Bu nedenle bedenlerimiz değiliz, hafızadan ayrı olarak hayatlarımızda biriken her şeyiz. Doğumdan ölüme kadarki hayatımızın bütünüyüz. Bu bizim zaman bedenimizdir. Her şey şimdidir. Her şey buradadır ve eğer şimdi kendi üzerimde çalışırsam, kendimi gözlemlersem, nelerle özdeşleştiğimi görürsem, başkalarına karşı yaptığım hesapları görürsem, nasıl kendimi haklı çıkardığımı ve hiç kimseyi affetmediğimi, yalnızca başkalarının hatalı olduğunu düşündüğümü, insanları hayatlarına bakmadan mekanik yargıladığımı görürsem ya da ne kadar kendinden memnun ve kendini beğenmiş olduğumu, hiç de hayal ettiğim gibi olmadığımı görürsem, aslında Bizi dönüştürmeyi amaçlayan bu çalışmanın ezoterik fikirlerinden yola çıkarak kendi üzerimde çalışmaya başlarsam, zamanın farklı bir seviyesine, geçmişteki her şeyin farklılaştığı başka bir çizgiye geçerek zaman bedenimi değiştirebilir ve böylece doğum sırasında hayatıma yeniden girdiğimde her şeyin farklı olduğunu görürüm ve hatta bir önceki tekrarlanışımı hatırlarım, belki de daha önce orada olmak gibi garip bir aşinalık hissine sahip olurum. Bunun nedeni, ölüm anında gerçek hafıza, yani yalnızca başkalarının yaptıklarının değil, sizin kendini beğenmişliğinizin, kendine biçtiğiniz değerin, acımasızlıklarınızın ve nefretlerinizin, yaptıklarınızın, hissettiklerinizin ve düşündüklerinizin de kaydedilmiş olduğu hayatımızın kitabı açılır. Bu uzunca bir süre eleştirel olmadan ve samimiyetle gerçekleştirilen kendini gözlemleme olmadıkça katlanılması çok zor olan bir ilaçtır. İşte bu nedenle bize doğrudan şuurumuzun bu kadar etkili bir dozajı yerine merhametli bir biçimde rulolardaki hatıralarımız verilmiştir ve ancak şuurlu insanın tahammül edebileceği ve sahip olduğu gerçek hafızaya erişmemize izin verilmez. Karanlıkta el yordamıyla yürüyen mekanik insanlar olan bizler bu tür yoğun bir ışığa tahammül edemeyiz. Ama kendi üzerimizde çalışarak bu şuur aralığını aşama aşama artırırız ve bununla kişiliklerimiz gücünü yitirmeye ve öz gelişmeye başlar. Söylediğim şeylerden belki de bir ipucu yakalayabiliyorsunuzdur. Yani merkezlerdeki rulolarda hatıra kalıntılarına çok az güvenebiliriz. İnsanlar şaşmaz hafıza diye niteledikleri şeyin şaşmaz olmadığını ve aslında merkezlerdeki rulolarda depolanan hatıralara çok az güvenebildiklerini ve gerçekleştiğinden emin oldukları şeylerin aslında hatırladıkları gibi gerçekleşmediğini fark etselerdi, bu onları beyin mekanizmasından serbest kalmaya yönlendirirdi ve sonuç olarak kendilerindeki her şeyin gevşemesini ve kendilerine ilişkin yeni bir hisse ulaşmalarını sağlardı. Bu çalışma birçok farklı yaklaşım açısından bir erkeği veya bir kadını kendine dair alışılagelmiş, katı, kökleşmiş histen kurtarmayı ve sonunda kendine dair yeni bir his, yeni bir ben hissi oluşturmayı amaçlamaktadır. Merkezlerdeki rulolarda depolanan ve zaman boyutuyla doğru bir teması deneyimleyebilseydik tamamen ortadan kalkmış olacak olan bu yanlış hatıralar temelinde başkalarına karşı ne kadar çok kötü hesap, ne kadar çok acı kin canlı tutulmaktadır.
Ama henüz çok azımız gerçekte nelerin olup bittiğini çalışma aracılığıyla görmeye ve gördüklerimize tahammül etmeye hazırız. Gerçek hafızaya sahip olsaydık, başkalarına karşı negatif duygulara asla sahip olamazdık. Ama şu anki halimizde diğer yoldan gitmeye başlamalıyız. Yani negatif duygularımızı fark etmeli ve onlardan ayrılmalıyız. Bu daha alçak merkezlerin daha yüksek merkezleri almaya hazırlanması olarak adlandırılır. Daha yüksek merkezler daha yüksek boyutlarda çalışırlar. Onlar tüm hayatı kucaklarlar.